Sırıtma lan. Öğrendin mi kızın babası neredeymiş geçen gece? Gitmiş mi vardiyaya?
Amirim, bütün gün meşguldüm. Fotoğraf çekimindeydim. Hiç vaktim olmadı.
Aga ben araştırdım. Adam olay gecesi iş yerindeymiş.
Hı. Bu ne lan?
Ne oldu? Cinayet fotoğraf çektirmeye benzemiyor değil mi?
Dün sen de gitmişsin ama fotoğrafçıya benden sonra.
Lan ben gitmedim.
Gitmedin mi?
Gittim. Başka bir iş için gittim ben.
Ha. Tabii tabii.
Ağzını burnunu kırarım ben senin. Adam gibi konuş benimle. Gerizekalı. Zaten seçe seçe senin gibi bir malı seçtiler.
Amirim geldi mi?
Ha geldi, ne oldu? Ne oldu lan?
Amirim, bu narkotik Osman bize yalan söylüyor.
Ne diyorsun lan?
Bu Sarı Ahmet denilen şerefsiz var ya, ona çalışıyormuş, herifi bizden saklıyor.
Vay şerefsiz. Sen bulabilir misin lan yerini?
Buldum bile amirim.
Buyurun.
Buraya sen bakıyorsun lan.
Evet, oda mı lazım?
Yok. Adam lazım bize. Sarı Ahmet nerede?
Siz kimsiniz?
Kimiz sence? Şöyle bir bak bakalım kime benziyoruz? Ha? Bende polis tipi yok mu?
Var.
Var değil mi? Nerede bu Sarı Ahmet? O zaman onu söyle.
Öyle biri kalmıyor amirim.
Hangi odada kalıyor lan bu adam?
Bak oğlum. Ben sağlıklı bir adam değilim. Benim yapım bozuk. Çabuk söyle.
Vallahi komiserim.
Söyle lan! S**me belanı. Kaç numarada?
3 numara, 3 numarada.
Adam akıllı. Kaç?
3.
Ha. 3 numarada.
3 numarada mı?
Polisi de uğraştırma bir daha. Polisi uğraştırma. Hemen söyle.
Abi polisler geldi. Ahmet'i alıyorlar.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz?
Sarı Ahmet sen misin lan?
Değilim. Bu Esmer be.
Bu Sarı Ahmet bu işte ya. Sarı Ahmet bu.
La oğlum bunun neresi sarı la?
Allah Allah. Alıyoruz yine de değil mi bunu?
He.
Kalk, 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 kalk lan.
Neredeler? Yukarıdalar abi. Amirim beni niye alıyorsunuz ya? Vallahi billahi tanıdım, bıraktım ben bu işi. Sus lan! Sus!
Hayırdır?
Hani buluyordun lan adamı?
Karıştırma orasını. Bu adam benim.
Ha, başını senin.
Saçmalama Behzat. Senin cinayetinle bir alakası yok bu adamın.
Nereden biliyorsun lan? Geceyi beraber mi geçirdin yoksa?
Alamazsın bu adamı Behzat. Bu adam narkotiğin.
Artık cinayetin. Yürü lan! Sok onu beline, yoksa sokarım. Anladın mı lan? Ha?
Niye öldürdün kızı?
Hangi kızı?
Hangi kız olacak lan Ayla'yı?
Yemin olsun amirim ben kimseyi öldürmedim.
Sus lan! Nasıl sen kimseyi öldürmedin? Sen dün kızla beraberdin. Sonra barda da beraberdiniz. Evde de bir sürü senin parmak izin çıktı. Daha neyi kıvırıyorsun?
Allah belamı versin amirim. Tamam o gece birlikteydik. Evine de gittik ama yemin olsun ben kimseyi öldürmedim ya.
La oğlum bana yalan söyleyip durma. Zaten kızın sana para borcu da varmış. Parası için mi öldürdün?
Kapanmıştı hesap. O eski hesap çoktan ödenmişti yani.
Nasıl ödendi lan o?
Bilmiyorum, bir adam geldi parayı ödedi, bir daha da Ayla'yı arama dedi.
Kimmiş o?
Vallahi bilmiyorum. Doktor da bir tek onu biliyorum.
Allah Allah. Nereden gördün? Suratında mı yazıyordu?
Yok, cüzdanından parayı çıkarırken kartını gördüm. Doktor bilmem ne yazıyordu.
Ne doktoruymuş?
O kadarını görmedim.
E oğlum isteseydin ya kartını bir tane. Ayak yapsaydın şöyle bana ver falan diye.
Aklıma gelmedi. Adam parayı ödedi. Çıktı gitti, bir daha da Ayla'yı arama dedi.
Nasıl bir tipti bu?
Cins bir tipti işte, böyle janti bir tip. Böyle hafif top sakalı vardı. Acayip cins bir herifti yani.
Gözlüğü var mıydı?
Ha vardı, böyle yuvarlak yuvarlak çerçeveli bir gözlüğü vardı.
Ha.
Amirim yeminle benim bir suçum yok. Allah belamı versin.
Lan sus lan! Yemin edip durma lan! Durmadan yemin ediyor ya. Sen akşam ne oldu onu söyle bana.
Amirim akşam beni aradı. Mal istedi. Parası eksikti. Evde tamamlayayım dedi. Çıktık gittik evine. İşini bitirdim. Çıktım gittim yani. Abi yemin olsun ben kimseyi öldürmedim ya.
Parayı psikiyatriste göndermiş ha.
Kim ya?
Aslı, kardeşinin borcunu psikiyatr Kaan'la göndermiş. Şu psikiyatr Kaan'ı bir bulun siz. Biz de Harun'la beraber Aslı'yla tekrar bir konuşalım. Otopsi raporu ne oldu?
Daha gelmedi amirim. Bir daha arayayım mı?
Ara ara, ellerini çabuk tutsunlar.
Ne yapıyorsun lan? Yürü hadi yürü. Niye bize yalan söyledin?
Ne yalanı?
Ailinin borcunu sen ödemişsin. Sarı Ahmet'e parayı sen mi götürdün?
Evet.
Sarı Ahmet hiç öyle söylemiyor ama.
Parayı Kaan götürmüş, doğru mu?
Evet.
Kaan niye ayakçılığını yapıyor senin? Ha? Doktorluktan yeteri kadar kazanamadı, şimdi de kuryeciliğe mi başladı?
Yo.
Öyleyse.
Niye üstüme geliyorsunuz anlamıyorum.
Önce sen bize neden yalan söylediğini söyle.
Yani Kaan'ın bu işte isminin geçmesini istemedim. Ayrıca önemli olacağını da düşünmemiştim.
Önemli ya da önemsiz buna biz karar veririz. Kaan'ın bu olayda adının geçmesini niye istemedin?
Kaan'la bir ilişkimiz vardı çünkü. Tamam mı? O yüzden de adının geçmesini istemedim.
Öldürüldüğü gece Sarı Ahmet'le berabermiş Ayla.
Bilmiyordum.
Emin misin?
Eminim evet.
Biz senin babanla konuştuk.
Cüneyt'le mi?
Rasim'le. Aileye gitmişsiniz, orada da kavga etmişsiniz. Sebep neydi?
Ayla'nın aklı bir karış havadaydı o yüzden. Ben onun hayatını düzene sokmaya çalıştıkça o pisliğe batıyordu. Bir iş bulmuştum, ayrı bir eve çıkacaktı. İşten atılmış, ona kızdım.
Babanla aranızdaki sorun neydi? Cenazede kötü davranmışsın adama.
Daha önce de söyledim, o benim sadece biyolojik babam. Üzerimde başka hiçbir hakkı yok. Yıllardır da arayıp sormadı zaten. Ankara'ya gelmişler, görmek istedi bir kere beni. Ben de istemedim. Beni görmek derdi değil onun.
Neydi derdi peki?
Para.
Ha.
Yıllardır arayıp sormayan adam, zengin olduğumuzu öğrenince birden ortaya çıktı.
Peki bu değirmenin suyu nereden geliyor lan?
Üvey babamdan. Şirketinde hisselerim var, gayrimenkullerim var. O da bunu bildiği için geldi zaten. Benim yüzümü bile görmek istemiyor.
Peki Ayla tanıyor mu senin övey babanı?
Birkaç defa görmüştü.
Ulan Tahsin senin
Ne oldu ya?
Kızılay'da eylem varmış, destek yazmışlar bizi.
Nasıl yani, şimdi biz de mi gidiyoruz?
Ha, meşrutiyeti tutacakmışız biz. Şu hayaleti ara lan. Ayla'nın komşularına bir baksın bakalım. Kavgayla ilgili bir şeyler duymuşlar mı, duymamışlar mı bir söyle.
İyi.
Öğrensin, sorsun. Hatta yani sonra sonra gelsin oraya.
Tamam ya.
Kaan'dan bir şey çıktı mı la?
Aga herifin sarıyı marıyı tanıdığı yok. Dingil sadece parayı götürmüş.
Aslı da iyi ya, Kaan'ı korumak için yalan söylemiş.
Vallahi bir yalan dolandır gidiyor ha. Ayla da uyuşturucu bıraktım diye milleti kandırmıştı. Şimdi bu Sarı Ahmet çıktı. Herif Esmer'in Allah'ı. Allah hiçbir şey göründüğü gibi değil be. Bizim hayatımız da yalan a**ayım.
O niye la?
Oğlum şuna bak, biz de memuruz. Bir de şunlara bak. Ya kimi kimden koruyoruz Allah aşkına? Ya da kimi kime karşı savunuyoruz? Hiçbir şey belli değil. Bence inelim, katılalım eyleme, zam isteyelim. Maşallah kapmışsınız cincik gibi arabayı.
Sizde hala bunlardan mı var?
He, hala bunlardan var. Cinayeti adam yerine koyan yok ki. Bunlar anca sizin gibi apaçilerdi. Biz sizde bir de ahlakçılarda zaten.
Herkes işine göre.
Lan işine göre de ne yapıyorsun ki? 3 tane torbacı yakalayacağım diye jip isteyeceksin utanmasan.
Herkes kendi işine baksın.
<laughs> Allah'ın artisti ya. Allah Allah.
Amirim, otopsi ve olay yeri raporları geldi.
Heh. Bir şey çıkmış mı peki?
Sperm örnekleri bulmuşlar. Sarı Ahmet'in DNA'sı ile karşılaştırılacak. Bir de olay yerinde bulunan ve cinayet aleti olduğu sanılan vazo, Ayla'yı öldüren vazo değilmiş.
Ya ben dedim hiçbir şey göründüğü gibi değildir diye.
Nereden anlamışlar peki?
Çünkü Ayla'nın kafasından çıkartılan vazo parçası kristal. Bizim olay yerinde bulduğumuz vazo parçası seramik.
Nasıl ya? Şimdi bu adam bir tane vazoyu kırmış, ondan sonra temizleyip bir tane daha kırmış, öyle mi?
Peki bizim gönderdiğimiz parçalarda parmak izine rastlanmış mı?
Yok, rastlanmamış. Bu arada bir de Ayla'nın komşusu geldi.
Hangisi ya?
Fatma.
Seninki gelmiş mi?
Vallahi bu saatte geldiğine göre durum tehlikeli ha.
Ya oğlum bir durun ya. Bir meseleyi sulandırmayın ya.
Niye gelmişler?
Anlatacakları varmış amirim. Bilmiyorum, sorgu odasına aldım.
Ah, koş Hayalet. Sorgu odasına hadi.
Yok abi, beni bulaştırmayın tamam mı? Ben kaçtım.
Benim odaya alın.
Ya baba kapat şunu ya. Allah'ın aşkına kapat şunu ya.
Yalnız bu Ayla'da da iyi fantezi varmış ha.
Sen kalk kardeşinin yerine geç. Ondan sonra da git o öbür adamla yat. Vallahi ben bu Aslı'nın yerinde olsam kafasında 2 değil 15 vazo kırardım ha.
Ya bu Aslı var ya, yok. Yanlış yani. Bu Aslı çok concon bir tip. Şimdi o kadar mal mülk para pul tutup da evli bir adam için cinayet işleyecek bir tip değil. Yani ben Aslı'nın yapma ihtimali çok düşük diyorum abi.
Vallahi bana psikoloğun karısı yapmış gibi geliyor.
Niye lan?
Amirim şimdi bu Ayla Aslı'nın yerine geçti. Ondan sonra da bu Kaan doktorla beraber oldu. Bunlar muayenehanede yiyişirken o sırada doktorun karısı geldi.
Ee?
Doktorun karısı geldi ama bunları ondan sonra görünce ses çıkartmadı, saklandı bir köşeye. Bekledi. Ondan sonra kız çıkınca bu kızı Ayla diye takip etti ama kız Aslı. Ayla o gece Sarı Ahmet'le geldi eve. Doktorun karısı da bina içinde gizlenip Sarı Ahmet'in çıkmasını bekledi tabii. O çıktıktan sonra da kapıyı çaldı.
Buyurun.
Ayla'yı eve itip dövmeye devam etti. Sonra hırsını alamadı. Eline geçirdiği vazoyu da kafasına indirdi. Ne? Olmadı mı?
Çok zorlama oldu be oğlum bu. Hem o kadın var ya, olayı bilse kocasını da sağ bırakmazdı.
Doğru. Bir de vazo mevzusu var zaten. Biz kızın kafasından cam bulduk. Yerlerde seramik vardı.
Bence var ya, biz bu kızların babası Rasim'i atlıyoruz. Herif bize vardiyada olduğunu söyledi. Ama nereden bilelim izin alıp eve gitmediğini? Eve gitti. Kızını o piçle, neydi herifin adı? Sarı Ahmet. Sarı Ahmet'le yiyişirken yakaladı. Sonra adam köpürdü tabii ister istemez. Sarı Ahmet'i biraz hırpaladı. Ondan sonra kızına döndü. Kızını dövmeye başladık. Sarı Ahmet bu arada kaçtı. Ondan sonra eline geçen vazoyu da hop kızın kafasına bir çaktı. Nanay.
Vazo. Vazo ne olacak?
Ha.
Aga belki de psikiyatrist öldürdü.
Niye o öldürsün lan?
Aslı diye Ayla ile birlikte oldu. Belki de buna bozuldu. Onun için de öldürdü.
Oğlum herif başka bir karıyla daha yatmış işte. Niye kızsın?
Hem belki de ikizlerin ikisini beraber idare ediyordu. Anladın?
Bu vazo mevzu ne olacak?
Sen illa Aslı mı diyorsun şimdi aga?
Var var, onda bir şey var. Sürekli yalan söyleyip bizden bir şeyler sakladı. Suçsuz olsa niye o kadar yalan söylesin ki? Bak şimdi. Aslı Ayla'ya onca iyilik yaptı, tedavi ettirdi, iş buldu, para verdi. Ama sonunda Ayla'nın kendisini kullandığını gördü. Sevgilisiyle de yattığını öğrenince gitti öldürdü bu sefer kızı.
Tamam amirim de o zaman vazo niye seramik?
Cem lan vazonu.
Tamam. Ayla'nın kafasına o vazoyla vurulmadı. Ne yapalım?
O zaman Aslı'yı alıyoruz.
Aslı'yı da alamıyoruz çünkü elimizde kanıt yok.
O zaman Sarı Ahmet'i niye aldık? Biz bile şüphelenmedik ondan.
O zaten cepte oğlum, cepte. Kimseyi bulamazsak onu götüreceğiz. Sabah şu üvey babayla bir konuşalım bakalım.
Cüneyt.
Ha, Cüneyt. Belki bir şeyler öğrenebiliriz ondan.
Eda da gelsin mi?
Gelsin mi lan? Şşş.
İster gelsin ister gelmesin. Gelsin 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 hadi.
Gelsin.
Gelsin.
Aslı Ayla'yla ne zaman görüşmeye başladı?
2 sene oluyor.
2 sene. Peki rahmetli eşiniz Ayla'yı görebildi mi?
O göremedi. Sağlığında çok aradı kızının izini ama bir türlü bulamadı. Babası götürmüş Ankara'dan. Çok sonra dönmüşler.
Peki Aslı'nın babasıyla derdi neydi?
Bilmiyorum. Çok üstüne de gitmedim. Babası olarak beni bilir Aslı.
Sizin arası nasıldı?
Ben onu öz kızım gibi severim. İyidir yani.
Aslı bir psikiyatra gidiyormuş.
Annesi öldükten sonra depresyona girmişti.
Hı. Eşinizi ne zaman kaybettiniz?
3 sene oluyor.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Bu Aslı'nın bu psikiyatrla bir ilişkisi varmış. Sizin haberiniz var mıydı bundan?
Bir şeyler hissettim ama pek de önem vermedim.
Ayla Aslı'nın yerine geçip psikiyatrla yatmış.
Nasıl?
Bayağı. Aslı gibi davranmış. İşte öbür kız kardeşin sevgilisiyle çatır çatır beraber olmuş. Ondan sonra da iki kız kardeşin arası bozulmuş tabii.
Ya kavga ettiklerini falan biliyor muydunuz siz?
Yok, Aslı bana çok şey anlatmaz.
Aslı sizin şirketin hissedarlarından birisiymiş.
Evet, Aslı hiç çalışmasa bile ciddi bir gelirin sahibidir.
Peki siz Aslı'da son zamanlarda bir değişiklik hissettiniz mi?
Yo, Ayla'nın ölümünden biraz sarsılmıştı ama pek bir şey hissetmedim.
Ya ne yapıyorsun?
Bu kokunun adı ne?
Ne yapacaksın?
Harun!
Yok amirim, o yüzden sormadım. Bu Ayla'nın cesedindeki kokuyla aynı koku.
He sen 2 günden beri beni o yüzden mi koklayıp duruyorsun?
Evet. Yani o kokunun çok benzeri. O benzeri değil, aynısı o kokunun. Sen bu kokuyu kaç paraya aldın?
Pahalı biraz. Ben bunu havaalanından getirttim. 400 lira falan.
Oha!
Ya ben 400 lira vermedim zaten. 180'e falan geldi bana.
Ha, çok ucuz.
Senin de burnun bayağı iyi koku alıyormuş.
Evet. Bazı kokulara karşı hassasiyetim var.
Konsolos köpeği gibisin yani.
Eda!
La oğlum, bu kız uyuşturucuya zor para buluyor la. Bu kadar pahalı parfümü nasıl kullanacak?
Çalmıştır. Kardeşinden çalmıştır. Yapmadığı şey mi? Kızın parasını çaldı, <laughs> sevgilisini çaldı, parfümünü de çalmıştır. Ne olacak?
Ayla hediye etmiş olabilir.
Ya kız zaten uyuşturucu müptelası. Hediye etse bile alır o parfümü, yarı fiyatını okutturur, gider uyuşturucu alır.
Çalmış olsa da satabilirdi ki.
Buyurun.
Oo, yolculuk mu var?
Evet, bir iş seyahatine çıkmam gerekiyor.
Ha, bize biraz vakit ayırabilirsin değil mi?
Tabii ama çok fazla vaktim yok.
Nereye gidiyorsun?
Amerika'ya.
Why? Amerika. O zaman where are you from?
Ha?
Ha?
Efendim?
What's going on? Where are you from?
Ne?
Oho, bunda İngilizce yok ha. Olmaz. İngilizce zayıf.
Kızım sen ne mezunusun? Uluslararası ilişkiler.
Evet.
Ha? İktisatta bilirsin değil mi sen?
Yani evet.
Kabotaj nedir? Hani bayramı bayramı var. Bir de Keynesyen modeli var, onu açıklasana bana bir. Artı değer mi artı değer?
Hatırlamıyorum şu an.
Ha?
Ya benim yetişmem gerekiyor. Başka bir sorunuz yoksa çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun kızım? Sen geç bakayım şöyle biraz otur şuraya.
Ne oluyor ya?
Seninle daha bizim işimiz bitmedi Ayla.
Aslı.
Ayla.
Yanlış söylediniz. Benim adım Aslı, kardeşimin adı Ayla.
Dalga geçme lan benimle. Senin adın Ayla. Ölen kardeşin adı da Aslı.
Ne diyorsunuz anlamıyorum. Ben Aslı'yım.
Kafa bulma lan benimle. Kardeşini niye öldürdün? Ha? Aslı'yı niye öldürdün lan? Onu burada öldürmüşsün. Anlat lan! Niye öldürdün kardeşini?
Saçmalamayın,
Anlat!
ben kimseyi öldürmedim.
Sus şöyle. Anlat lan. Niye öldürdün kardeşini? Ha? Niye öldürdün?
Ayla benim evet ama Aslı'yı ben öldürmedim.
Ben dedim amirim. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir dedim.
Niye kardeşinin yerine geçtin o zaman? Ha? Niye geçtin lan?
Kıskanıyordum çünkü. Daha güzel bir hayatı vardı.
Sadece bu mu?
Hayır. O annemle yaşadı. Beni de babama bıraktılar. O üvey babasının elinde el bebek gül bebek büyürken ben babamın pis işlerini yapmak zorundaydım çünkü. Her gün de ayağını yedim, anladın mı? İstemiyordum bu hayatı. Çekip gidecektim buradan. Daha güzel bir hayatım olacaktı. Malı mülkü de vardı. Aslı olarak hayatıma devam edecektim. Kimse de anlamayacaktı.
Güzel güzel bunlar. Bunları geçelim ama. Sen şimdi kardeşini niye öldürdün?
Ben öldürmedim.
Niye öldürdün lan?
Aslı'yı gerçekten ben öldürmedim. Aslı'yı ben öldürmedim.
O gece buraya geldim. Amacım Aslı'dan özür dilemekti aslında. Aslı. Kaan'la birlikte olduğum için pişman olmuştum. Ben sadece kendimi onun gibi hissetmek istemiştim. Bir an olsun onun gibi yaşamak. Onu kaybetmekten de korkuyordum. Çünkü maddi anlamda çok büyük destek oluyordu. Benden uzaklaşırsa bundan da mahrum kalacaktım. Eve gittiğimde dış kapı açıktı.
Aslı?
Girdim. Aslı burada da yatıyordu. Yanına gittim.
Aslı.
Öldüğünü anladığımda önce panikledim. Kaçmak istedim ama sonra aklıma bir fikir geldi. Babam gece vardiyasında çalıştığı için ev boştu. Aslı'nın cesedini kendi evime götürüp ben ölmüşüm gibi davranacaktım ama katilimin Aslı gözükmesini istemedim. Aslı'nın yerine geçtiğimde üzerime gelmenizden çekindim. Önce telefondan Aslı'nın telefonuna birkaç çağrı attım ve paraya ihtiyacım olduğunu söyleyen bir mesaj yazdım. Olay yerinde ne işim olduğunu sorduğunuzda aile çağırdı diyecektim. Sonra kendi telefonumdan Sarı Ahmet'i aradım. Bir süre önce de Aslı borcumu ödemişti. Buluşmak istedim. Paramın olduğunu, yüklü mal alacağımı söyledim. Kabul etti. Arkamda görgü şahidi bırakmak için Sarı Ahmet'le eski erkek arkadaşımın çalıştığı barda buluşma ayarladım. Aslı'nın elbiselerini alıp arabasına attım. Cesetini evden çıkardım. Bagaja taşıdım. Sonra da evimin yakınlarına geldim. Arabayı evimin hemen karşısına park ettim. Aslı'yı da içinde bırakıp çıktım araçtan. Sarı Ahmet'le buluşmaya gittim. Sarı Ahmet'le sözleştiğimiz barda buluştuk.
Ne kadarlık istiyorsun?
Bir kutu.
Var mı o kadar paran?
Önce malları vermek istemedi. Eğer isterse kalanını evde ödeyebileceğimi söyledim. Biraz işve yapıp kandırdım, kabul etti. Zaten bana birkaç defa sarkıntılık etmişti. Zaafı olduğunu biliyordum. Sonra olmadı. Bir ara masamıza Cenk geldi. Eski erkek arkadaşım. Yanımda Sarı Ahmet'i görünce de sinirlendi. Amacım zaten birilerinin beni Ahmet'le görmesiydi. Sonra çıktık bardan. Eve getirdim Ahmet'i.
Sarı Ahmet'le seviştik. Uyuşturucuyu bilerek kullanmadım. Ahmet'i hemen gönderdim evden. Oğlum çocuğu. Lan! Beşeriz. Saatin ilerlemesini bekledim. Sonra evden çıktım. Aslı'nın cesedini arabadan çıkarıp eve getirdim. Odama taşıdım. Evdeki vazolardan birini de kırıp yere attım. Aslı'nın evinden aldığım elbiseleri giydim. Her şeyi ayarladıktan sonra da bağırdım. Kimse yok mu?
Ayla?
Komşum Fatma geldi. Beraber polisi aradık.
Güzel güzel her şeyi anlattın işte. Şimdi de kardeşini nasıl öldürdüğünü anlat bize hadi.
Aslı'yı ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü kızım?
Bilmiyorum. Aslı'yı ben öldürmedim.
Ben bir şey soracağım. İkizlerden birinin hissettiği şeyi diğeri de hisseder derler. Aslı öldüğünde senin canın acıdı mı?
Acıdı.